Turnacığım benim çıkmam lazım. İş görüşmesine gideceğim. Sandviçlerini buraya koydum. Meyve suyun dolapta. Acıkırsan yersin, tamam mı? Hava kararmadan gelirim. Otelden çıkmak yok, tamam mı?
Tamam anneciğim, sen merak etme. Ben burada oturur televizyonumu izlerim, yemek yerim, resim de yaparım.
Kapıyı da kimseye açma. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Sanıyorum siz geçen ayki ilan için geldiniz ama biz bir fotoğrafçıyla anlaştık.
Ama ilan...
O ilan temizlik görevlisi içindi. Bir yanlış anlaşılma oldu galiba.
Anlıyorum. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Temizlik işine talibim o zaman.
Yapmayın hanımefendi. Siz bu iş için uygun değil.
Bakın, gerçekten paraya ihtiyacım var. Çalışmam lazım.
Siz bilirsiniz. Üniforma giyeceksiniz. Katı mesai saatleriyle çalışacaksınız. Baştan söyleyeyim.
Hiç sorun değil.
Ne diyeyim? Hayırlı olsun yeni işiniz.
Teşekkür ederim. Turnacığım, nasılsın, ne yapıyorsun?
İyiyim anneciğim. <laughs> Şey, oyun oynuyordum da.
Sana güzel bir haberim var. Sonunda iş buldum.
Yaşasın. Sevdin mi yeni işini? Öğretmenlik mi yoksa?
Değil ama sevdim. Yalnız hemen başla dediler. Akşam sekize kadar işte olacağım.
Tamam.
Telefonum da yanımda olmayacak ama molalarda bakarım. Merak etme.
Tamam. Sen de beni merak etme. İyi çalış, tamam mı?
Tamam. Ararım yine, konuşuruz.
Of. Sakar teyze.
Elinize sağlık. Çiçek gibi olmuş dükkan.
E, sağ olun, elimden geldiğince işte. Gülsüm'ün emaneti sonuçta. Oturmaz mıydınız? Buyurun.
Yok, zahmet etmeyin. Dükkan boş. Ben yalnız bırakmayayım. Başka bir zaman.
Oldu. Hanım eli çeyiz, buyurun.
Sakar teyze.
Turna? Alo, Turna sen misin yavrum?
Sakar teyze.
Söyle kuzum. Neredesin?
Oteldeyim. Evine oyun oynamaya gelebilir miyim?
Turnacığım ben çalışıyorum yavrum. Hem annenden izin almadan gelirsen annen kızmaz mı acaba? Alo. Turnacığım beni duyuyor musun yavrum?
Mavi, ışık mavi kalem için teşekkür ederim.
Ee, Turna iyi misin yavrum? Alo. Alo Turna. Turna.
Allah Allah. Niye açmıyor bu çocuk? Turna. Turna. Çocuğum nerede?
Hangi çocuk?
yüz altı numarada kalıyoruz.
Evet evet bir bayanla gittiler. Hatta size bir not bıraktılar. Buyurun.
Turna benimle, merak etmeyin. Hanım elçiyi Sakar teyze.
Buyurun, hoş geldiniz. Yukarıda. Evet, oradan giriliyor. Burası biraz tuhaftır. Buyurun. Çıkarmasaydınız. Olur mu öyle şey? Buyurun. Ateşi düşünce biraz rahatladı. Şimdi uyuyor. Buyurun. Çok ateşi vardı. Ben de alelacele sağlık ocağına götürdüm. Ama kimliği olmadığı için doktor reçete yazamadı. Bir iki ilaç adı söyledi. Fakat ben de alıp içirmeye çekindim. Belki alerjisi falan vardır diye.
İyi yapmışsınız. Biraz bekleyelim, iyi olmazsa veririm ben ilaç. Teşekkür ederim.
Estağfurullah, ben bir şey yapmadım. Bir tek ateşini düşürmeye çalıştım, o kadar.
Sağ olun.
Ee, isterseniz yarın sağlık ocağına bir kontrole götürün. Otele çok yakın zaten. Ama mutlaka kimliğini de götürün.
Tamam.
Siz de çok korktunuz. Ben çay demlemiştim. O uyurken biz de çay içelim. Hadi gelin.